GelecekBT'den merhaba. Bu videomuzda size PoE özellikli mini switchlerimizden olan CLR-SWG-2906P model nolu PoE switch'imizi tanıtacağız. Daha doğrusu bunun öne çıkan bazı özellikleri var. Onları tanıtacağız. Kısa bir uygulama yapacağız. Öncelikle bu switch gigabit, bütün portları gigabit çalışan, 4 tane RJ45 PoE destekli port olan, 2 tane de SFP modül takılabilecek fiber yuvası bulunan CLR Networks marka Gigabit PoE Switch. Bu switch'in 4 PoE portu var. Bu portların farklı özellikleri var. Şöyle ki, öncelikle bu switch 65 Watt PoE gücü üretebiliyor. Tüm portlar 30 Watt'a kadar kendisine bağlı cihazlara güç aktarımı yapabiliyor. Birinci port özel bir port. Burada yazdığı gibi görüyorsunuz. Port 1 IEEE 802.3 BT standartını destekliyor. Yani tek bir porttan 60 Watt'a kadar güç aktarım yapabiliyor. Kendine bağlı mesela bir kameraya. Tabi bu durumda 60 Watt'a kadar güç besleme sağladığı durumda diğer portlara PoE gücü kalmıyor. Diğer portlar normal <clears throat> switch port olarak çalışıyor. İkinci port 30 Watt'a kadar güç verebiliyor. Normal bir port bu da. 3 ve 4 özel portlar. Şöyle ki bu switch'in üzerindeki dip switch ile ayarlanan iki tane modu var. Birinci mod şurada gördüğünüz PoE Extend modu. Bu PoE Extend modu PoE artı data bağlantısının mesafesini 250 metreye kadar artırıyor. Şu demek, normalde 100 metreye kadar bir kamera bağladığınızda herhangi bir switch'te PoE beslemesi alır ve veri akışı sağlar. Ancak mesafe arttığında, örneğin 200 metreye, 250 metreye kadar geldiğinde portlardan veri akışı kesilir. Ethernet bağlantı mesafesini açtığınız için. Siz bunu dip switch'i şuradan extend moduna getirdiğiniz zaman PoE iletim mesafesi port 3 ve 4 için geçerli bu. 250 metreye kadar çıkıyor. Tabi bu durumda port hızı 1 gigabit olamıyor artık. 10 megabit'e kadar düşebiliyor mesafeye bağlı olarak. Bu switch akıllı bir switch. O port hızını mesafeye bağlı olarak kendisi ayarlıyor. Her ne kadar yönetilmeyen bir switch olsa da bazı akıllı özellikleri var. Diğer bir modu da sol tarafa çektiğinizde dip switch'i VLAN modu. O da şu anlama geliyor. Tüm portlar birbirinden izole oluyor. Buralara RJ45 portlara takılı cihazlar birbirine örneğin ping atamıyor. Ama bütün bu RJ45 portlarına gelen trafik uplink olarak kullandığı fiber yuvalarına, SFP yuvalarından Merkezi bir noktaya taşınabiliyor. Yani şu portlar birbirinden izole oluyor VLAN modunda. Şimdi bizim uygulamasını yapacağımız özellik PoE Extend modunun özelliği. Burada bir kameramız olacak. Kameramız olacak. Buna çok uzun bir metrajlı bir kablo bağlayacağız. Burada elimizde bir tane kablo var. Onet marka 213 metrelik bir kablo. Onun uçlarına konnektör çaktık. Şöyle. Her iki ucuna RJ45 konnektör çaktık. UTP kablo bu. Bir outdoor Cat 6 UTP kablo. Evet, şimdi uygulamamıza geçelim. Burada yapacağımız uygulama bahsettiğimiz gibi PoE Extend modunun uygulaması. Bunu destekleyen portlar 3 ve 4. Burada kullanacağımız kablo 213 metrelik bir kablo. Bu kablonun kaliteli bir kablo olması gerekiyor. Bare copper denilen saf bakır olması gerekiyor. Onet marka gayet kaliteli dış ortam kablomuz bu bizim. Cat 6 Outdoor. Bunu deneyeceğiz. Uygulamamızı bununla yapacağız. Bu dediğim, daha önce de söylediğimiz gibi makarayı bozmadık. Sarılı bir kablo. Koşulları daha da zorlaştırmış olduk. Makarayı sermiş olsaydık damarlar arasındaki crosstalk kalkacaktı. Ama burada elektriksel veri akışı gerçekleşirken her bir damarın birbirini crosstalk etkileme ihtimali var. Onu da göz önünde bulundu. Buna razıyız. Bakalım ne olacak. Şimdi öncelikle kameramızı kablonun bir ucuna bağlayalım. Şuradan. Tamam. Kameranın diğer ucunu da switch'e bağlayacağız. Ama öncelikle bilgisayarımızı switch'in herhangi bir portuna bağlayalım. Mesela ikinci porta. Burada şimdi bu port PoE portu olmasına rağmen bilgisayarın network adaptörünü yakar diye korkmuyoruz. Çünkü dediğimiz gibi akıllı switch kendisine bağlanan cihaz PoE destekli bir cihaz değilse buradan PoE enerji vermiyor. Elektriği kesiyor. Normal bir portmuş gibi davranıyor. Neyse, şimdi kameradan gelen 213 metre kablonun diğer ucunda örneğin port 3'e bağlayalım. Hemen burada kameramıza bakalım. Gördüğünüz gibi elektrik geldi. Bu 213 metrede elektrik geldi. Ama data gelmeyecek maalesef. Çünkü Ethernet data erişim mesafesinin ötesinde bir uzaklık bu. 213 metre. Şimdi bekleyelim. Kamera bir kendine gelsin. Hatta kameraya şuradan bir ping başlatalım. Bir yandan ping devam etsin. Şöyle. Gördüğünüz gibi ping atamıyor olacak. Kamerada besleme var ama data mesafesinin ilerisinde olduğu için ping atamıyoruz.
Request timed out gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu üzerindeki dip switch'ten PoE Extend moduna alıyoruz. Bakın burada. Bunu aldığımız anda switch'in portları restart yaptı. Yeşil yandı. Kendine gelecek ve bakın ping geldi. 213 metre uzaktaki kameraya ping atabiliyoruz artık. Bakalım web arayüzünden de bağlandığımızda görüntü alabilecek miyiz? Web arayüzüne giriyoruz. Gördüğünüz gibi giriş arayüzü geldi. Hemen login olalım kameraya. Bakalım görüntü geliyor mu? Evet. Şu şekilde gördüğünüz gibi kameraya görüntü geldi. Yani özetle bu test başarılı oldu. 213 metre uzaklıktaki bir kameraya PoE Extend modunu alarak switch'i ilgili porttan erişim sağladık ve görüntü alabildik. Bu şekilde diğer akıllı switch modellerimizi, yani PoE Extend modunu, VLAN modunu destekleyen, hatta değişik modları olan işte QoS modu, PoE Guard modu gibi modlar olan switchlerimizi bu videomuzun altındaki model numaralarından ve ilgili linklerden inceleyebilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.